Tazmanya canavarı, küçük ama güçlü bir yırtıcı. Tazmanya canavarı, Sarcophilus harrisii, dünyanın en büyük etobur keseli hayvanıdır ve yalnızca Tazmanya adasında yaşar. Ortalama altmış beş santimetre uzunluğa ve sekiz yüz on dört kilogram ağırlığa sahip olmasına rağmen inanılmaz derecede güçlü bir çeneye sahiptir. beş yüz elli üç Newton'luk ısırık gücüyle vücut ağırlığına oranla dünyanın en güçlü çenesine sahip hayvanıdır. Bu güç sayesinde kemikleri bile kolayca kırabilir. Tazmanya canavarı saatte yirmi dört kilometre hızla koşabilir ve büyük mesafeleri yorulmadan kat edebilir. Üstelik mükemmel bir koku alma yetisine sahiptir. Bir kilometre uzaktaki leşin kokusunu alabilir. Gece avlanır ve leşleri tüketerek ekosistemin doğal çöpçüsü görevini üstlenir. Bir zamanlar Avustralya kıtasında da yaşayan bu tür bugün yalnızca Tazmanya'da bulunuyor ve ciddi tehdit altında. bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana popülasyonlarının yüzde sekseninden fazlası bulaşıcı bir yüz tümörü hastalığı nedeniyle yok oldu. Küçük ama korkusuz olan Tazmanya canavarı doğanın en ilginç ve tehdit altındaki yırtıcılarından biridir.